İnzibata çağırmayın, ne yaparsanız yapın komutanım lütfen.
Kalmak zorunda.
Komutanım ben bir ömür boyu da burada kalırım. Vatan sevgisi böyle bir şey olsa komutanım.
Üniformaların nerede?
Komutanım beni mahkemeye götürürken bu turuncu kıyafetleri giydirdiler komutanım.
Turuncu kıyafetleri.
Bu asker turuncu mu? Bu kıyafet turuncu mu asker?
Evet komutanım.
Çok Amerikan filmi mi izliyorsun?
Yok komutanım.
Olduklarını nereden biliyorsun?
Kaptanım aklıma bir yerden yerleşmiş olsa gerek komutanım.
Nereden geldi? Siyahi arkadaşlarımızdan.
Evet komutanım.
Lanet olsun adamım, lanet olsun.
Oh lanet olsun adamım.
<laughs> Lanet olsun adamım.
Kahrolası federaller geliyor.
Federaller şehri basmış adamım.
Ah kahretsin uyuşturucularım.
Kahretsin, lanet herif seni.
Ah. Komutanım ben susadım. Su iznin var mı komutanım?
Ya hayır. <laughs>
Komutanım su iznin var mı?
Su mu?
Aynen su.
Telefon açmak yasak, su içmek yasak, işemek yasak, sıçmak, nefes bile almayacaksın.
Nasıl Tamam komutanım. Nasıl derseniz.
Al al nefes al.
<laughs> Gerizekalı nefes.
Nefes al nefes.
Abi bir yere koyma da.
Harbiden nefesim tuttu lan.
Ha?
Bir yere koyma da abi.
Sustum, bırak bayılsın ama.
Yani ben YouTuber'ım, işim bu.
Harbi misin?
Evet.
İyi, beni kes abi o zaman. <laughs> Ne bileyim abi şimdi böyle.
Niye lan? Sizinkiler görmesin diyorsun, alkol görmesin.
Abi.